Merhaba hocam, ismim Özkan Turan. Kırıkkale Meslek Yüksekokulu ikinci sınıf uzaktan eğitim öğrencisiyim. H C S R sıfır dört mesafe sensörü uygulamasının videosunu çekeceğim. Benim e, Bandicam'de sürekli problem çıktığı için e, devreyi böyle yaparken videoyu çekemedim. Ama burada izah etmek, anlatmak isterim. Breadboard'um, Arduino ve mesafe sensörüm H C S R sıfır dört <clears throat> ultrasonik mesafe sensörüm. Herhangi bir cisim yaklaştığı zaman, elli santimin altına düştüğü zaman yanması için bir ledim, ledin sağlıklı yanması için bir rezistörüm. Bağlantıları yaparken H C S R sıfır dördü breadboard'umdaki herhangi bir e, pin, pine yerleştirebiliyorum. L E D'imin katot ucuna eksiye, anot ucunu da e, Arduino'daki on numaralı pinime monte ettim. Bağlantıyı gerçekleştirdim. Toprak hattını, e, mesafe sensörünün toprak hattını <clears throat> bağlantısını yaptım. Ses dalgalarını iletecek olan trigger pinini yedinci pinime, e, echo pinini de ses dalgalarını geri dönüşünü e, algılayacak olan echo pinin bağlantısını da altı numaralı pinime yaptım. E, beş voltluk e, enerjiyi de e, G N D pinine bağladım. Şimdi e, kodumu yazacağım. Kodu e, metin şeklinde yazıyoruz yine. Öncelikle burada değişkenleri tanımlayacağım. Bizim değişkenlerimiz e, biraz büyüteyim burayı hocam. E, önce trigger'i yedinci pinimdeydi. yedi numaralı pinimdeydi trigger'im. Daha sonra bir değişken daha. Bu da e, echo pinim. Bu da altıncı pinimdeydi. Onu da hemen bakayım.
Evet, Echo altıda. Ee, bir süre ve e, mesafe değişkeni tanımlayacağım yine. Buradaki noktalı virgüllerimi unutmayın. Ee, değişkenlerimi tanımladım. Şimdi e, döngüye girecek olan kodlarımı yazacağım. E, pin modum trigger için yazıyorum önce. Daha sonra echo için ona output verdik. Echo'ya input veriyoruz. E, L E D'i yakacak olan pinimiz için on numaralı pini kullanacağım. on output. Haberleşme için de serial begin diye bir komutum var. O da standart bir değer. Bunu e, B T K Akademi'den öğreneceğim inşallah.
Setup'ımızda <clears throat> yaptım, parantezi kapattım. Şimdi ekrana yazılacak olan e, değerleri gireceğim. Parantez içinde digital write try trigger'i hide ettim. Daha sonra bir bekleme yapacağım. Delay bin, bin milisaniye bekleyeceğim. Daha sonra trigger'i low yapacağım. Burada bir e, pulse in komutu kullanacağız. Echo'yu e, etkinleştirebilmek için. E, echo hide edeceğim echo'yu. Şurada yanlış yapmışım. Pulse in komutu <clears throat> bir de mesafeyi mesafe değişkenini tanımlayacağız. Burada da şöyle bir şey varmış. Bunu B T K Akademi'den ve başka kaynaklardan öğrendim. Ee, süreyi hesaplayabilmek için, yani ısısın e, belli bir sıcaklıktaki gidiş gelişini hesaplayabilmek için belli bir formül varmış. Süre bölü iki, bir gidiş bir geliş olduğu için süre bölü iki e, yapacağım. Daha sonra da bunu e, oda sıcaklığına böleceğim. O da yirmi dokuz nokta bir. Bunun bir hesaplaması var. Bunun bir hesaplaması var. Bunu e, yapmadım. E, izledim ama yapmadım.
Daha sonra ekrana bir şeyler yazdıracağız mesafeyi. Yine print in komutu.